Bir Türkçü nasıl yaşamalı, nasıl bir hayat sürmeli? Sen hayatında neler yapıyorsun?
Şimdi bir Türkçü ve bir teşkilatçı olarak kendi üzerimden gidersem, teşkilatta da söylediğim bir söz var. Bir milliyetçi hayatını idame ettirecekse sabah yatağını toplamayan kişiden milliyetçi olmaz. Bu işin temel özü disiplindir. Teşkilatçılığa katarsak eğer. Bir milliyetçi de disiplinli olmalıdır. Hayata sıkı ellerle sarılmalıdır. Neden? Çünkü Türk milliyetçisi toplumun ve diğer coğrafyalarda kalmış Türklerle alakalı bir mücadele verecekse, bugün kendi memleketinde sıkıntılarıyla alakalı bir mücadele verecekse disiplinli olmalıdır. Kitabı elinden eksik etmemelidir. Kültürü elinden eksik etmemelidir. Ya bu açıdan örnek vereceksek kendi açımdan gidersem ben eski profesyonel yüzücüyüm. Bir dönem bir yıl boyunca tiyatro eğitimi aldım. Kahraman Sivri'den, Suna Yıldızoğlu'ndan. Bağlama çalabiliyorum. Bir dönem kemana merak saldım, keman aldım, keman öğrenmeye başladım. Teşkilat işlerinden ötürü ara vermek durumunda kaldım. Veya bir şiir kitabım bulunuyor Dilruba diye. Yine çıkartmak istiyorum, yine yazmak istiyorum. Ama bazı yine teşkilat durumlarından ötürü duygusal kanada eğilemediğimiz için yapamıyorum diyeyim. Bugün dernek yerleşkemize geldiğiniz zaman duvarda şu yazıyı göreceksiniz. En iyi Türkçü nefsini terbiye edebilendir. Biz şu düsturu edindik. Nefsini terbiye edebilen bir insan ahlaklı insan olur. Ahlakın olduğu yerde saygı olur. Saygının olduğu yerde sevgi gelir. Bütün bu olgularla beraber güven doğar. Güvenin yanında fedakarlık varsa o zaman teşkilat doğar, o zaman dava adamlığı doğar, o zaman mukaddes bir dava doğar.